Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte salçalı makarnaya meydan okuyoruz. Öncelikli olarak yarım adet soğanımızı küçük küçük doğruyoruz ki makarnanın içerisinde ağzımıza gelmesin. İyice soğanlarımızı minikleştirdikten sonra yarım diş sarımsağımızı alıyoruz. Sarımsağımızı da minik minik doğruyoruz. Bu iki karışımı elde ediyoruz. Ardından sos tavamızın içerisine 3 tatlı kaşığı tereyağı, biraz da sıvı yağ ekleyerek yağımızı erimeye bırakıyoruz. Eriyen yağımızın içerisine doğradığımız soğan ve sarımsakları alıyoruz ve yaklaşık olarak 5 dakika kavuruyoruz. Daha çok kavrulunca makarna da daha güzel bir tat veriyor. Yanmamasına dikkat edin. Ardından doğradığımız sivri biberleri de soğanların üzerine ekliyoruz ve bunları da birlikte yaklaşık bir 3 dakika kadar kavuruyoruz. Sonrasında 3 tatlı kaşığı salçamızı yağa ekliyoruz ve salçamızı da kavurmaya başlıyoruz. Salça kavrulduktan sonra bir adet domates rendemizi de şimdi de göreceksiniz. Bu karışımımıza ekliyoruz. Domates ve salçalar birlikte iyice kavruluyor. Ardından baharatlarımızı ekleyebiliriz. Dilediğiniz ne baharat varsa ekleyebilirsiniz. Ben karabiber, pul biber ve çok az da kekik ekledim. Baharatlarla birlikte sosumuzu karıştırdıktan sonra üzerine göz kararı sıcak su ekliyoruz. Sıcak su eklememizin sebebi karışımımızın biraz daha sıvılaşması ve makarnanın içerisine iyice işlemesi. Evet, burada birazcık ekliyoruz. Ben tamamen göz kararı yaptım. Dilerseniz siz daha fazla koyabilirsiniz. Bir tutam maydanozumuzu da küçük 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 doğruyoruz. Doğradığımız maydanozları tavamıza ekliyoruz. Maydanozlar eklendikten bir dakika sonra sosun altını kapatıyoruz. Haşlanan makarnaları tavamıza alıyoruz. Üzerine hazırladığımız sosu döküyoruz ve 2 dakikada burada kavuruyoruz.
Ve şimdi tabaklama zamanı. Tabağa alıyoruz. Üzerine taze nane ekliyoruz ve sonuç mükemmel. Biz yemelere doyamadık. Deneyenler yoruma yazsın. Dikkat edin, kilo aldırabilecek bir tarif. Salçalı makarnanın da en güzel hali diyorum. Ve şimdilik bizden bu kadar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.